Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, kandiliniz mübarek olsun. Mübarek Regaip Kandili ile alakalı konuşuyoruz. Regaip Kandilinde, Regaip gecesinde kılınacak namaz var mıdır? Bu gece nasıl namaz kılarız? Kaç rekat kılalım? Namazda hangi duaları okuyalım? <laughs> Bunları merak ediyoruz değil mi kandili olunca? İnşallah bunlardan bahsedeceğim. Sizden ricam videomuzu beğenmeyi ve inşallah bu içeriklerimizin devamı için kardeşlerim kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgili dostlarım, Regaip Kandilinde açılan eller, edilen dualar geri çevrilmez. Bu yüzden Müslümanlar bu geceyi hakkıyla ibadet ederek ihya etmek için ne yapmalarını, nasıl ibadet etmeyin gerektiğini kardeşlerim merak ediyorlar. Biz de o meraka ışık tutmak adına kardeşlerim sizlerle paylaşıyoruz. Bu gece tavsiye edilen, tabi kazası olanlar kaza kılacak, nafile namazlar kılacak, kaza borcu yoksa. Ayrıca bu geceye özel dua kitaplarında kardeşlerim 12 rekatlık bir namaz kılınması tavsiye ediliyor. Cemaatle kılınmayan bu namazı herkes kendisi kılacak. Evinde kendin kılacaksın veya camiye gittin, camide de kılarsın, ne olacak? İnşallah. Ama evde kılmak evi de bereketlendirir yani. Ha, yatsıdan geldin, ondan sonra oturursun evinde. Belki çoluk çocuk da senden görür de onlar da kılar yani. <laughs> Kardeşlerim, bu namazda her rekatta Fatiha'dan sonra 3 tane inna enzelnahu fi leyletil kadr okuyorsun. 12 tane de kul huvallahu ahad okuyorsun. Her rekatta. Fatiha'dan sonra 3 inna enzelna, 12 tane kul huvallahu ahad okuyarak. Yani bir saatini ayıracaksın bu namaza. Tamam. 12 rekat, 2 rekatla bir selam verirsin. Her rekatta elhamdan sonra 3 tane inna enzelnahu fi leyletil kadr. Ha hocam ben Kadir suresini bilmiyorum. O zaman Kevser suresini. İnna a'taynâkel kevser. Kardeşlerim 3 tane. 12 tane de kul huvallahu ahad okursun. Ondan sonra secdede 70 defa Subbuhun kuddusun Rabbuna ve Rabbul melaiketi ve ruh denir İnşallah. Kardeşlerim bu namazı da detaylarıyla söyleyeceğim yine. <coughs> Paylaşacağım. 12 rekatlık bu namaz. Her rekatta Fatiha'dan sonra 3 tane inna enzelna. Bilmeyenler 3 tane inna atayna da okuyabilir. 12 tane de kul huvallahu ahad okuruz. Her iki rekatta bir selam veririz. 12 rekat olarak tamamlarız. Tamam. O Subbuhun Kudüs'ün her secdede değil ha. <laughs> 12 rekat kılıyorsun normal. Secdede 3 tane Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala. Kalktın.
Diyelim ikinci rekat Elham'ı okuyorsun. Ondan sonra 3 tane inna enzelna, bilmiyorsan inna atayna, 12 tane kulhuvallahu ahad. Rükû, secde, selam verdin. 2 2 kıldın, 12 rekat tamamladın. Namazdan sonra kardeşlerim selam verdin ya, kalkmıyorsun. Kalkmadan Allahümme salli ala seyyidina Muhammedinin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. 70 kere bu salavatı getiriyorsun. Güzel, çok bereketli biliyor musun? Çok bereketli. İnşallah. 70 tane salavat, salat-ı ümmiye. Ondan sonra kardeşlerim secdeye varıyoruz. Secdede 70 defa Subbuhun kuddusun Rabbuna ve Rabbul melaiketi ve ruh diyorsun. Secdeden kalkınca ettehiyyatüye oturur gibi oturuyorsun. 70 defa Rabbiğfir verham ve tecavez ta'lemu diyorsun. 70 defa. Rabbiğfir verham ve tecavez ta'lemu diyorsun. Sonra secdeye gidiyorsun. 70 defa Subbuhun kuddusun Rabbuna ve Rabbul melaiketi ve ruh diyorsun. Ondan sonra isteğini secdeden kalkma, secdede duanı yap, Allah'tan iste. Ya da doğrul, ellerini aç Allahu Teala'ya kardeşlerim iste. Allah'ın izniyle. Bu namaz cemaatle olmaz, tek kılmak lazım. Nafileleri cemaatle kılmak bid'attir hocam zaten. Teravihten başka hiçbir sünnet ve nafile cemaatle kılınmaz biliyorsunuz sevgili kardeşlerim. Ya sevgili dostlar, en önemli hususlardan birisi de ne biliyor musunuz? Hak dostları bu mübarek gecede namaz kılmanın önemine çok dikkat çekiyorlar. Ve özellikle hocam benim kaza borcum çok diyenler. Yani ben bu namazı kılmasam da bunun yerine kaza kılsam daha iyi olur biliyor musun? Bir günlük, iki günlük, üç günlük kaza namazı. Bir tane sabah namazı, bir tane öğlen namazı, bir tane ikindi, bir tane akşam, bir tane yatsı. Bir tane vitir. Kaza kıl. Sonra kılabilirsen, gücün yeterse bunu nafiledir bu. Ama senin kaza borcun varsa o sana farz. O farz zaten, borç sende. Ama bu neye benzer biliyor musun? Senin birine 100 milyar borcun var. Tamam mı? Eline 100 bin lira para geçti. Borcunu ödemiyorsun. Gidip 100 bin liraya araba alıyorsun kendine. <laughs> Araba yine al da önce borcun vardı, borcu öde mübarek.
O yüzden kazanız varsa kaza kılın. Yoksa kazanız, kaza borcum yok hocam diyorsan elhamdülillah. O zaman ne yaparız? Nafilelerimizi kılarız tabii ki de. İnşallah. Bu regaip kandilinden evvelki yani perşembe gününün gündüzünü oruç tutmak da çok önemli ha. O günü oruçla başlayıp akşam birkaç lokma iftar edip akşam namazını eda edip akşam namazından sonra bu namazı kılarsınız. Veya yatsıdan sonra daha rahat hocam ben kılarım dersen yatsı namazından sonra da olur sevgili kardeşlerim. Ya ve namazdan sonraki o salat-ı ümmiyi okuyorsun 70 defa ve secdede iki tane secde yapıyorsun. Subbuhun kuddusun Rabbuna ve Rabbul melaiketi ve ruh. Çok güzel bir dua biliyor musun? Çok tesbih. Çok güzel bir tesbih. Bizim Rabbimiz ruhun ve melaike-i kiramın Rabbi, bütün kusurlardan münezzeh ve cümle eksikliklerden pak ve yücedir diye. Çok harika bir tesbih. Ya. Ve Rabbiğfir verham ve tecavüz amma ta'lem. Bu da kardeşlerim sonrasında okuyoruz. Ondan sonra bir daha secde, bir daha Subbuhun kuddusun Rabbuna ve Rabbül melaiketi ve ruh. Muazzam bir ibadet biliyor musun? Ondan sonra istersen duanı secdede yap, istersen secdeden doğrul. Bazıları çünkü hocam böyle havasız kalıyorum, nefes alamıyorum yere yatınca diyor. <laughs> Dert bitmiyor ki ya. O zaman oturursun, nasıl kolayına geliyorsun. Açarsın ellerini, ya Rabbi ben geldim dersin. İnşallah. O dualarda beni de unutmayın. Ben de size çok dua edeceğim. Kardeşlerime, dostlarımıza. İnşallah ama ben de sizlerden kardeşlerim dua bekliyorum. Allah'ım bütün ibadetlerimizi makbul eylesin. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah'a emanet olun. Can kardeşlerim.